Günaydın güneşim, günaydın Türkiye'm, günaydın toprağım. Akabinde sizlerle bir demet sohbet edeceğim kardeşlerim. O zaman buyurun. Şöyle söyleyeyim kardeşlerim. Düşünebiliyor musunuz? Hiçbir kadınımız şiddet görmesin diye başlarına nöbetçi gerekiyor. Kolluk kuvvetler gerekiyor. Hiçbir çocuğumuz şiddet görmesin diye kolluk kuvvetler gerekiyor. Hiçbir market haksız kazanç sağlamasın diye cezalandırmak gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz? Oysa ki bizler ilk önce insan olmamız gerekiyor. Öyle değil mi kardeşlerim? Yani başlarımızda kolluk kuvvet olmaksızın, gereksinmeksizin, ceza gereksinmeksizin bunları yapmamamız gerekiyor. Yani hiçbir kadına şiddet uygulamamamız gerekiyor. Hiçbir zaman haksız kazanç elde etmememiz gerekiyor. Öyle değil mi kardeşlerim? Dolayısıyla ne olacak burada? Hiçbir kadın şiddet görmeyecek, hiçbir kadınımız hasta olmayacak, hiçbir çocuğumuz şiddet görmeyecek. O zaman burada ne gerekiyor? Yani bunun asıl püf noktası ne kardeşlerim? Dünyaca insan olmak. Yani cezalar vesaire başlarında durmak nereye kadar? Bir soru size. Nereye kadar? Dolayısıyla püf noktası insan olmak. Evet kardeşlerim. <clears throat> Akabinde şöyle söyleyeceğim. Cenab-ı Allah'ın verdiği her hayrı ve şerre kesinlikle dil uzatmamamız gerekiyor. Müslümanız çünkü. Akabinde hiçbir insanımız ne şiddete layıktır, ne hasta olmaya layıktır, ne acı çekmeye layıktır. Çünkü neden? Cenab-ı Allah yaratmıştır. Tüm canlıyı, cansızı Cenab-ı Allah yaratmıştır. Öyle değil mi kardeşlerim? Dolayısıyla hiçbir insanımız layık değildir. Bunu dile getirmeye bile kimsenin haddi değildir. Dolayısıyla dediğim gibi burada püf nokta İnsan olmaktır. İnsan olmaktır. Cezalar, bekçiler, kolluk kuvvetler nereye kadar? Evet, görevleri her zaman başlarında olması gerekiyor. Evet, görevleri. Ama asıl olan nedir? Aslında insan olmaktır. Çünkü nereye kadar? Akabinde Sayın Reis sizlere helal olsun. Bizler bir evi bile yönetemezken sizler yüzlerce, binlerce sorunlarla ilgileniyorsunuz. Size helal olsun. Kesinlikle nankör gelemeyiz. Sizlere helal olsun. Özellikle bizlere haklarınızı helal edin. Düşünsenize, zaten ülkemizde, içimizde onca düşmanlar varken bir de kendi sevdiklerine, ya düşünebiliyor musunuz? Kendi sevdiklerine zulüm ediyor. Yani buna da ne gerekiyor? Bekçi gerekiyor. Gerçekten maalesef yani püf noktası insan olmak. Evet, insan olmak. Akabinde dediğim gibi hiçbir insanımız ne acıyı ne gözyaşı kesinlikle layık değildir. Huzurlu ve mutlu yaşamaya layıktır tüm insanlarımız. Evet. Yani burada silkelenmemiz gerekiyor. Yani dönüp kendimize bakmamız gerekiyor. Yani tüm dünyaca. Hani sadece bizim ülke değil, tüm dünyaca. Biz kime zarar veriyoruz, kime ne yapıyoruz diye dönüp bakmamız gerekiyor. Yani insanın kendisinde bitiyor diyorum ben. Evet. Evet kardeşlerim, inşallah, inşallah silkeleniriz, toplumca silkeleniriz ve hiçbir insanımız, hiçbir canlımız, cansızımız zarar görmez. Zira hepsini Allah yaratmıştır. Hiçbirimizin haddine değildir laf etmeye, söz etmeye. Evet. Evet kardeşlerim, dediğim gibi gerçekten.